Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Kingdom Rush'ın ilk bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ee, Kingdom Rush bir kule savunma oyunu diyebiliriz. Strateji de denebilir. Bu arada mobilde de var bu oyun. Sevilirse oynarız da, çünkü bu oyunun üç tane daha oyunu var. dört oyundan oluşuyor toplam seri. Hepsi birbirinden farklı tabi. Şimdi müzik sesini falan kapattım. Telifli değildir de. Yani riske atmayalım. Şuradan yeni bir oyun kuralım. Oyun Türkçe dil desteği yok bu arada. Ki zaten öyle İngilizce gerektirecek bir şey de yok. Abi veteryan oynayamayız bak şimdi. Bu da çok normalden başlayalım biz. Normalden başlayalım. Şimdi hocam geniş bir haritamız var. Burada bir şeyler var. Bazı şeyler kilitli. Oyunu bize öğretecek muhtemelen. Girelim savaşa. Çok yani böyle bir hikayesi falan olduğunu zannetmiyorum ama. Yapı yapımını falan gösteriyor. Ben biraz biliyorum oyunu. Videolardan gördüm. Şimdi oyunda dört temel kule var. Okçu kulesi, büyücü kulesi, bombacı var. Bir de asker basan kule var. Bak şimdi. Şu girişe bir tane okçu kulesi atayım.
Archers ready?
Sesler fena. Sesi bir tık kısabilirim. Şimdi buraya bir asker kulesi. Şurada paramız var.
For honor and glory!
Şurada canımız var. Burada da dalga sayısı yazıyor. Şimdi şöyle. Gelen adamlar buradan geçmeye çalışıyorlar. Çok basit yani. İlla ki bu tarz bir oyun görmüşsünüzdür. Gelen düşmanlar buradan geçmeye çalışıyor. Buradan geçerlerse canımız eksiliyor. Geçen düşman tabii farklı canlar götürebiliyor. Amacımız hattı tutmak. Oyunun sesi böyle bir değişik geldi ya. Hocam yetmiş gold'umuz daha, şey yüz yirmi beş gold'umuz daha var.
Bullseye!
Bir okçu kulesi daha atayım.
For the king!
Bak üç tane eleman var. Mesela bak adamlar elli canları var. bire üç vuruyorlar. Kalkanları yok. on saniyede bir yenileniyorlar. Şimdi bunları gittikçe geliştirebiliyorsunuz. Bak şurası kilitli. Daha burada geliştirme şey var. O açılıyor. Ben başlatayım oyunu. Goblin türleri falan filan. Ben müziği açsam mı? Çok sessiz oldu müzik olmayınca da. Müzik yok mu lan burada? Dur azıcık şu sesi de bir kısayım. Heh. Bu arada haritayı yaklaştıramıyorum şu an. Haritada herhangi bir oynama yapamıyoruz. Gelen parayla arkaya ben okçu kulesi dizeyim.
Dodge this!
Bunların gücüne bire dört, kalkanları yok, yirmi canları var. E kolaymış bu ya. Bizim adamlar daha kaliteli. E can olarak en azından. Şimdi bak dokuz goblin gelecek. Dalgayı hızlı başlatırsanız ekstra gold alıyorsunuz. Bak on dört gold aldık oradan. Yeni özellik açıldı. Ne yapıyor bu? Sahaya adam spamlıyor bak.
Freedom!
Bunun bekleme süresi var. Sahaya adam atıyor. Atsın abi. Şu arkaya bir tane daha asker şeyi koyabilirim. Güzel oyun. Saracak gibi. İkiye basınca direkt kullanabiliyormuşuz. Tamam. Keşke az şöyle yaklaştırıp bakabilsek ya. Ya da yaklaştırılıyordur. Tuşu farklı bir şey de olabilir. Emin değilim. Lan koyunu patlattım yanlışlıkla. Tıklanıyormuş koyuna. Ne bileyim ben. Belki oyuna böyle easter egg eklemişlerdir lan. Dokuna dokuna bir şeyler yaparız belki. Aa, yeni düşman. Ork geliyor bak. Bunlar goblindi. Bir bakayım gücüne. dört sekiz vuruyor. seksen canlı, düşük armoru var. Gel lan.
Freedom!
Bunu biz burada yeriz ya. Bu arada bir okçu kulesi daha atacağım.
Archers ready?
üç tane ork geliyor. Gelsin. Uyarı geldi. Ee, <clears throat> bunlar armoru yüksek olanlara çok şey yapmaz diyor. Hasar vermez diyor. Ya da tam tersi, emin değilim. İngilizcem olmadığı için. üç tane orku keseriz herhalde ya. Şey de var, desteğimiz de var. Bak destek için attığım adam duruyor diyecektim, kayboldu. Belli bir süre duruyorlar. Desteklerin şeyine otuz canları var. bire iki vuruyorlar, zırhları yok. Bunlar falan geliştiriliyordur muhtemelen.
Freedom!
Adamları tutun lan. Aldık aldık. Bir tane ork kaldı. Sıradaki wave'i başlatıyorum. Tamam, bunu öğrendim ben kendi kendime. Adamları bir tık daha geri çeksem aslında kule birazcık hasar vererek şey yapsa orada daha iyi olur.
Have at thee!
Şu koyunları patlatacağım. Belki easter egg vardır. Şurayı da unutmayalım da.
Freedom!
Oğlum çok <laughs> enteresan lan oyun. Patlattım tüm koyunları, bir şey olmadı. Yalnız bir dayak yiyoruz gibi biz orada. Şuraya bir asker yeri daha ya da bir tane büyücü kulesi basayım.
Might and magic.
Adamlar geçiyor yalnız. Hocam. Şşş, dur lan.
Freedom!
Ne gelecek? on altı tane goblin. Goblinler kolay ya. Orklar biraz zorluyor. Aha, yeni özel açıldı. Meteor yağmuru. Gelin lan. Direkt atıyormuş. Ben biraz böyle bekleme süresi vardır diye önden saldıydım da. Bunlar kolay keseriz. Son dalga zaten bu. Oyun güzel ama ha, sarıyor. Sen buradan geçemezsin oğlum.
Bitti. Kimse geçmedi. üç yıldızı aldık. Tertemiz. Enteresan bir oyun. Ha, upgrade kısmı var. Aha bak. Özelliklerimizi upgrade'leyebiliyoruz. Şunlar kuleler, şu dördü. Şu ikisi de özellikler. Yani ben en sık okçu kulesini kullanırım gibime geliyor. Ne diyor bu? Sattığımız zaman yüzde doksanını geri alıyormuşuz parasını. Çok gereksiz bir özellik bu arada. Adamların canını arttırıyormuş. Atak menzilini arttırıyormuş bu. Bu hasarını arttırıyor. Bir şey diyeyim, bence şuna mı bassam ilk önce ya? Bunları çok kullandım çünkü az önce. Ya da kulelere mi abansak? üç yıldızımız var, bu iki yıldız istiyor. Dur o zaman. Bak şunlar bir yıldız istiyor. Şöyle yapalım. Bir yıldıza bunu basayım. Bu ne yapıyor? Menzilini arttırıyor. Şuna basayım. Büyücü kulesi hiç kullanmadım ama bir tane de büyücü kulesine basalım. Resetleyip tekrar verebiliyoruz. Tamam. İkinci bölümdeyiz. Bu arada bir dakika. Önceki bölüme mesela tekrar girsem. Ha, zorluğunu arttırıp tekrar savaşabiliyoruz. Anladım. Gerek yok. Biz normal bir oynayalım da. Hikayesi var galiba orada. İngilizce bir şeyler yazıyor da pek okumadım. Aha. Bak kulelerin iki level versiyonu açıldı. Şimdi bak. Kaç tane şey yapacak yer var? Bak şuraya bir tane kule lazım. Tamam bak şöyle yapacağız. Buraya bir kule.
Bullseye!
Buraya bir kule.
Dodge this!
Buraya piyade.
Charge!
Tamam piyade tam şöyle şurada dursun.
For honor and glory!
İki kule de görsün. Buraya bir büyücü kulesi. Şuraya iki okçu kulesi. Şuraya bir tane daha şey. Piyade. Bence yeter. yirmi tane goblin geliyor. Gelsin. Kafalarına direkt meteor atayım bence cooldown'u da olsun. Ama çok parça şeklinde geldiniz siz. Niye böyle oldu? Yok biz bunları alırız. Gerek yok. Meteoru bunları harcamayalım. Şurada oyalayalım.
Freedom!
Okçu kuleleri bile bayağı dövüyor bunları ya. Bunlar bayağı dandik. Bilerek attım. Bekleme süresi dolsun diye. Hemen çağırayım. Ekstra altınımızı da alalım. Şimdi buraya büyücü kulesi dedim. yüz lazım. Bak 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 tiplere bak. Şuraya adamları bırakacağım. Oyalasınlar bir nebze.
Oğlum adamlar geçecek gibi ha.
Freedom!
Çok kalabalık geldikleri için tutamıyoruz. Durduramıyoruz yani. Adam olmayınca boşta. Sen nereye gidiyorsun?
Like a charm.
Vur büyücü. Helal lan. Büyücünün hasarı kaç? dokuza on yedi vuruyor. Kısa menzili var. Yavaş. Okçu kuleleri dörde altı vuruyor. Bu bayağı sağlam vuruyormuş. Ortalama hızla bunların da menzili kısaymış. Bak şunların kafasına... Yok şimdi buraya atmaya gerek yok. Ya da atsam mı lan? Meteoru. Gerek yok ya.
Freedom!
Bilgi geldi. Ya üçünü birden vurunca çok etkili olur diyor. Gerek yok. Şu an burayı sistemi iyi kurdum gibi ben. Şimdilik iyi. Şuralara iki okçu kulesi, bir tane de piyade şuraya, tamam işte. Yeter daha ne. Ananı yanlışa bastım. İkiye basıp adam atacaktım ya. Boşa gitti şey. Bu ne lan? Köpek geliyor. Wolf. Düşük canlılar, çok hızlılar. Milli atakları dodge'layabiliyorlarmış. Aga para gelirken şuraya bas.
Archers ready? Freedom!
Kuçular hızlı baya. Bak bak bak. Okçu vurur onu. <clears throat> Bu arada abone değilseniz abone olursanız ve like atarsanız sevinirim. Abi bu köpekler neymiş ya? Oo, bir sürü ork geliyor. Buraya bir kule daha.
Bullseye!
Şu orklar problem bak. Şuraya destek atacağım. Bak işte alev topunu şuraya ortaya bir yere atsaydık iyiydi.
Freedom!
İki dalga daha var. Ne geliyor? altı tane şey, altı ork, altı wolf, on tane goblin. Bak şuraya tam vuracaktık işte meteoru olsaydı. <clears throat> Çok para da gelmiyor. Az para gelse şuraya bir tane daha asker yeri atacağım. Yalnız adamlar gidiyor birader.
Freedom!
Bunu vurmak zorundaydım yoksa geçecekti adamlar.
For the king!
Tam her yere kuleleri dizdim. Şimdi kuleleri upgradeleme zamanı.
Avati!
yüz ona upgradeleniyormuş. Tamam bunlar tutar burayı ya. Son bir dalga kaldı.
Freedom!
yüz on lazım, şu kuleye upgrade diyeceğim. Upgrade deyince hem alanı artıyor hem hasarı artıyor. Hem de hızlanıyor.
Bak şurası gene meteorluk da.
Freedom!
Oğlum biri geçecek gibi şuradan ha. Askerleri basmak zorunda kaldım. Hattı tutmamız lazım. Kuşçular çok kalabalık geliyor. Dur geçmesinler lan. Tut tut. Lan gidiyor bir tane. Ağzına tüküreyim, geçti bir tane ya.
Freedom!
Hoş olmadı. Hadi aslanlarım. Bu son dalga. Çok iyi vurdum.
I put a spell on you.
Büyücü kulesine bastım. Burada tutmaya çalışalım. Ulan bir tane geçti, inşallah üç yıldız verir ya. Hoş olmadı.
Freedom!
Şunu da tutun şurada, dövün bakayım. Aldık. İnşallah verir üç yıldız. Ha, verdi, tamam. Bir taneden bir şey olmaz canım. İkinci bölümü de geçtik. üç yıldızla. Üçüncü bölüm açıldı. Şimdi üç puanımız daha var. Bak meteorun süresini azaltabiliyor muyuz? Hasarını falan arttırıyor bu da. Süresini kısaltabilsek çok iyi olur aslında. Ya da şu askerleri mi güçlendirsek? Bir tık canları ve hasarları artıyor diyor. Kaç puanım? üç puanım var. Bak şöyle yapayım. Bir puan buna vereyim. Okçu kulesi çok kullanıyorum. Bir de okçu kulelerinin e, menzilini genişletelim. Tamam. Şu kahraman kısmı ne zaman açılacak bilmiyorum. Girelim abi savaşa. Daha kilitli orası da. Oo, iki yoldan gelecekler. Şimdi bak şu ortası önemli. Ee, bak. Nasıl yapsak? Şöyle yapalım. Ortaya full okçu kulesi dizeyim. İki tarafı da görsün. Tamam mı? Şuraya bir tane piyade.
For honor and glory! For the king!
Buraya bir tane piyade.
Have at thee!
Evet, mal gibi bütün parayı piyadelere harcamasaydım keşke. Satınca bütün parayı geri alabiliyoruz mu? Ha, alıyoruz, tamam. Şu ortaya okçu kulesi.
Dodge this!
Bir tane de şuraya.
Archers ready?
Şimdi bak şu üç okçu kulesi olacak. Şuraya bir okçu kulesi daha atabilirim aslında. Ya da şu piyadeyi ortaya çekip bu iki yere de mi okçu kulesi koysak? Ama buradaki okçu her yeri görecek ya şurayı. Şurası çok önemli. İyi böyle şimdilik. Bir başlayalım da ne gelecek? yirmi dört tane goblin. Keseriz goblinleri. Bunları da şuraya yaklaştırayım ki okçuların açısında olsunlar.
Charge!
Bak şu alt köşeye de piyade atılabilir.
Şu köşede bir kuru kafa var ama ne olduğunu bilmiyorum. Basmak da istemiyorum. Basılıyor mu emin de değilim. Basılıyor. Direkt dalgayı çağırdım. Ağzına tüküreyim.
Freedom!
Her gördüğünüz tuşa basmayın. Size tavsiyem. Abi şuraya bir okçu kulesi daha at.
Bullseye!
Şu orkları tutamıyoruz ya. Orklar çok böyle şey geliyorlar. Canları falan da yüksek ya. İki taraftan birden gelecekler.
Freedom!
<coughs> Kusura bakmayın bu arada, öksürüp duruyorum. yetmişe <clears throat> şuraya bir yere de bir okçu kulesi. Aha.
Dodge this!
Çağırdım wave'i. Biraz acele ettim galiba para alayım diye ama. Bunlar ölmüyor oğlum. Şunlara baksana. Tutun lan tutun. Şu köpekler geçmesin.
Freedom!
Ulan bir su olsaydı yanımda iyiydi, neyse. yüz gold'umuz var. Upgrade'e değil de şeye basacağım. Aslında dur bir tur okçu kulesi basayım.
Archers ready?
Şuraya bir tur daha piyade basacağım çünkü köpekler gelince kaçıp gidiyorlar aradan. O biraz problem. Bak şuraya bir piyade at.
For honor and glory! For the king!
Piyadenin menzili uzun olsa şuraya bir yere getirsem güzel olurdu.
Freedom!
Şuraya bir piyade daha atılır aslında ha. Şuraya da iki okçu kulesi en son. Şuradaki adamlar yamuluyor sürekli. Buraya bir piyade daha atılabilir. Hatta bir şey diyeyim mi? Bak buraya bir piyade daha atayım.
Have at thee! Charge!
Aşağı giden şey azalsın. Aşağının yükünü alalım biraz. Buraya da kendimiz destekleriz. Şuraya bir okçu kulesi olur bu arada.
Freedom! Bullseye!
Bizim şeylerin bir seviyeleri çok bir işe yaramıyor ya. Adamların. Dalga geliyor. Direkt geliyor zaten dalgalar. Ben hiç şey yapamıyorum. altıncı turdayız. on bir tur sürecekmiş bu. on bir turda bunlar bizi yemesin lan. Orkları hiç sevmiyorum. Baksana seksen can, dört sekiz vuruyorlar. Bir de armorları var. Bir de bizim adamlara bak. elli beş can. bire üç şey. Bak elli yedi canları elli beş oldu. Upgrade yaptık ya.
Freedom!
Hiç büyücü kulesi kurmadığımı fark ettim. Buraya bir büyücü kulesi atacağım. Ya da atmayayım ya. Ya büyücü kulesi pahalı ya, atasım gelmedi.
Dodge this!
Dayı nereye gidiyorsun? Baksana yamuldu şuradakiler. Meteoru kullansam mı acaba ya? Bunları tutamayacak gibiyiz çünkü baksana. Ne oldu lan? Ay yeni düşman. Ayda cam basıyor şaman. Ortalama hızda diyor. Büyük e, şey yüksek büyü direnci varmış. Etrafındakilerin canını şey yapıyor, dolduruyor.
Freedom!
Şuraya son
For honor and glory!
bir tur daha piyade basıyorum. Şunları da şöyle öne çekeyim hatta.
For the king!
Tamam, artık geliştirme yapacağız. Şunları tutsam şuradan. Bak bunları ordudan ayıralım. Can basamasın adamlara. Oyalayalım burada. Meteoru da verimli bir yerde kullanasım var ama.
Freedom!
Ne oluyor lan gene? Bak işte bunlar da çok fazla damage veremez diyor. Çünkü bunların yüksek büyü direnci var. Şunların. yüz ona şunu geliştireceğim. Bak, baksana oğlum, kendilerine de can basıyorlar. Ordudan ayırmıştık az önce ama gene birleşecek gibi onlar. Meteoru kullanabilirim bu arada.
Archers ready?
Okçu kulesini bir geliştirelim.
Freedom!
Şunu geliştirsem çok iyi olacak aslında. Baksana oğlum, şamanlar birikti iyice orada. Yani oraya, o alev topu şey meteor lazımdı oraya.
Bullseye!
Şunu da geliştir. Mümkün mertebe böyle her yeri gören şeyleri geliştiriyorum ki daha faydalı olsun.
Freedom!
Buradaki çocuklar yamuldu yalnız. Şu kuleyi de geliştirmek lazım. Sıradaki wave geliyor. Sürekli cam basmasalar hallederiz de. Hem kendilerine hem şeye cam basıyorlar. Ölmüyor oğlum. Diğer ikisini meteorla öldürdüm, o ölmüyor bak.
Dodge this! Freedom!
Adam atıyoruz da bire. Daha henüz şuralara falan gelemediler. Şu ortada tutmaya çalışıyorum. Ulan bir meteor gelse şuraya atacağım ha. Daha dokuzuncu wave'deyiz. İki tur daha var. Ve buraya kadar ilerlediler.
Freedom!
Şu ortadaki adamları geliştireceğim, şunları. Ya da kuleyi geliştireyim.
Archers ready.
Adamlar ölüyor çünkü sürekli orada. Ha bir de köpekler geliyor. Bak köpekler sıyrılıyor aradan. Tutun köpekleri. Şunları bir geliştirebilir miyim? Ha, canları da fullendi, güzel. Şunu bir dövün artık lan. Ne geliyor abi buradan? Şaman geliyor. yirmi goblin bir ogre mi? Ogre geliyor. Başlatmayacağım. Daha burada kapışma var. Kendi başlasın. Ogre geliyor. Yüksek damage. Çok yavaş. Bunu anlamadım. Şey galiba alan hasarı vurabiliyor. Aynı anda üç şeye birden vurabiliyor galiba. Birazdan öğreneceğiz. Reis <clears throat> sekiz yüz can kırk altmış vuruyor. Zırhı yok. Ha şey bu. Geçerse üç can götürecek anlamında. Anladım. Şuradan geçerse üç can gidecek. Abi şamanları ayır bundan. Şamanları tut. Bu herife can basarlarsa ölmez bu hayvan. Şuradaki piyadeleri bir geliştirebiliriz. Baksana abi iki vuruşta indir. Ulan canını bayağı indirdik aslında. İki vurdu indirdi direkt. Şu şamanları biraz daha oyalayın. O şamanlar buraya gelmesin. Tam kestik o greyi ya. O kadar da şey değilmiş.
Charge!
Şunları geliştireyim hemen. Sen şuna sıkmaya devam et. Aha, aşağıdaki kule de sıkıyor. Öldü tamam. Aldık. Aa, bir ogre buradan geliyor. Bir ogre de buradan geliyor. Son tur. Tamam, meteorum da hazır.
Freedom!
Gelsinler. Tutarız herhalde ya. Şu kuleyi de geliştirebilirim. Alanı bir tık daha genişlese iyi olur. Yukarısı sağlam oldu. Şu arkadakileri de geliştirdik. Şimdi şamanları ogrelerden ayırmak lazım. Reislere baksana, en önden geliyorlar bir de. Bunlara kesinlikle meteor harcamam. Şöyle bir şey yapsam. Bunu oyalasam. Şuna dalsalar. Olmadı. Çok çabuk öldü bizim şeyler. Neyse yapacak bir şey yok. Arkadakileri oyalamaya çalışacağız.
Freedom!
Dayanın aslanlarım. üç vuruşta ölüyorlar bak gelişmiş olmalarına rağmen. Şu ogre'yi oyalayın şurada. Bunu tutsak aslında yukarıdaki buraya gelse ikisinin kafasına birden şey atsam meteor çok iyi olur. Bu arada parayla şu adamı geliştireceğim.
For honor and glory!
Bas şuna.
Freedom!
Öldü bu, öldü öldü. Aldık gibi, aldık gibi. Başarım açıldı. Tamam, ogre'nin birini kestik. Dayanın.
Bullseye!
Şunu geliştirdim. Son tur zaten bu. Siz durun lan.
Freedom!
Kaç canı var? Keseriz bunu ya. Keseriz keseriz. İnşallah keseriz. Ben şurayı oyalamaya çalışacağım. Ogre tek başına gitsin.
For the king!
Şu adamları geliştirelim. Öldü, tamam, aldık. Bak geliştirme baya önemli aslında.
Freedom!
Onu da bir dövün. Peki geliştirince bizim adamlar ne oldu? yüz on can, üçe dört vuruyorlar. Zırhları gene yoktu galiba. Tam göremedim. Oğlum oyun güzel ama ha. Sürekli böyle yeni düşman türü falan da çıkıyor. Aha! Kahraman açıldı. Sir General Lightskear. Canı şeyi, menzilli saldırısı yok. Bu da hızı galiba. Farklı farklı karakterler de var. Bak level on ikide falan açılıyor diyor. Bir sürü karakter var. Bu altıda açılıyor. Bu sekizde açılıyor. Bu da sekizde açılıyor. Bu dokuzda açılıyor. Bayağı karakter. Seç bunu.
Prepare for glory!
Karakteri seçtik. Şimdi Meteor'un şeyini arttırabilirim. Meteor da güzel iş yapıyor aslında. Şu bomba kulesine yatırım yapmayacağım. Daha hiç kullanmadım. Buna üç şey harcamam ben bu arada. ikiyi şuna basayım. Bir tur da piyadelere basalım. Piyadelere de çok kullanıyoruz. Bir tur daha atar mıyız? Uzun sürer ya. Bir tur daha girecektim de. Sonraki bölüme kalsın. Evet arkadaşlar. Bu bölümümüzün de burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.